Gerçekten hakikat olduklarından değil. Ama anlaşmanın ikinci kısmı çok basit bir nedenle dinlemeyi bil. Dinlemeyi öğrendiğinizde insanların kullandıkları sembollerin manasını, hikayelerini anlarsınız ve iletişim büyük ölçüde düzelir. Sonra belki bu dünyada yaşayan tüm insanlar arasındaki kargaşa gider, yerine berraklık hakim olur. Evet, buradan ne anladın Burcu?
Yani aslında buradan çok şey anlaşılır ve burada da hani nokta nokta gitmek gerekiyor bir cümlenin arkasından. Mesela insanların sembolle konuştukları bu sembollerin hakikat olmadığını biliyorsunuz. Yani bu ilk başta bize anlatılan dünyanın gerçek olmadığıyla ilgili bir eee, düşünce şekli. Yani gerçekten bu hayat var mı yok mu? İlk önce bir bunu sorgulamak gerekiyor.
Kuşkunun gücü. Bu hayat var mı yok mu Burcu?
Ee, ilk önce var olduğunu zannediyoruz. Sonra gerçek benlik ortaya çıkmaya başladıkça aslında bu hayatın gerçek olmadığını, yalan dünya olduğunu, e, rüya dünya olduğunu e, düşünür hale geliyoruz.
Bunu düşündüren ne oluyor bize?
Aslında bunu düşündüren ilk önce kendin zannediyorsun. İşte zanlarının birikmesinden sonra orada aslında bir kendin olmadığını görüyorsun. Ee, ama bu, bu yolda, yani kendinle alakalı bu yolculuklarda e, en önemli şeyin kendin olmadığını görüyorsun. Yani dünyanın olmadığını görüyorsun önce, sonra kendin olmadığını görüyorsun, sonra gerçek benliğinin ortaya çıkışına şahit oluyorsun. Sonra da zaten e, yaşıyorsun.
Bunları bilerek yaşıyoruz.
Evet, bunları bilerek yaşıyorsun. Çünkü ilk bilerek yaşadığım dediğin şeyde doğduğunu zannediyorsun. Bir evde doğup büyüdüğünü zannediyorsun ki böyle gözüküyor. Evet, doğru. Ee, olan da budur. Ee, ama e, tamamen farklı bir dünyanın içindesin aslında. Ee, Matrix'ten çok güzel örnekler veriyorlar aslında bu konuyla ilgili. Ee, Matrix'i izledikten sonra insanların biraz daha böyle kendilerine bu dünya gerçek mi diye sorması tavsiye edilir bence.
Ya bu dünyanın gerçek olup olmaması esasında bence çok da şey değil. Ee, nasıl söyleyeyim?
Ya önemli değil diyeceğim ama çünkü şöyle, yani bu dünyanın gerçek olmadığını bilmek, gerçek değilmiş gibi yaşamak diye bir şey yok yani. Sadece gerçek olmadığını bilmek insanı e, rahatlatan bir düşünce bence. Çünkü hmm, ger- bir yani şöyle dersek hani insanın sadece anı var. Anda var olduğu bir hali var yani.
O zaman gerçek değil zaten.
Evet, yani zaten zamanda biz kendimizi var zannediyoruz ya. O zaman da esasında sadece senin bir kabul ediş şeklin var. Yani kendinin var olduğunu kabul ettiğin bir zannın var yani. Ama sen anda var olan bir e, varsın yani. Anda var olan bir e, tanımı olmayan e, ve her şeyin içinde var olduğun bir halin var.
Tanımı olmayan.
Hmm, o yüzden bu dünyanın gerçek olup olmamasıyla ilgilenmek yerine, tamam bu bilgi çünkü artık bence bütün izleyen herkes bunu biliyoruz yani, tamam bu dünya gerçek olmayan sanal illüzyon bir dünya ama biz bu dünyayı e, nasıl yaşıyoruz? Önemli olan bu. Yani sanal ve illüzyon olduğunu <clears throat> bildiğim bir dünyada sen nasıl yaşıyorsun? Yani ne kadar e, olana e, üzerinde e, şeyin var. Nasıl da söyleyebilirim orada? Yani ne kadar bunu gerçek kılıp onun üzerine de yoğunluk yaşıyorsun. Yani çünkü ne kadar yoğunluk yaşarsan bir olay üzerinde o kadar o büyüyor ve büyüdükçe senin zamanını, senin her şeyini ele geçiriyor bence. O yüzden bu dünyanın gerçek ve illüzyon olduğunu, gerçek olmadığını ve illüzyon olduğunu bilen bir insan o yoğunluğunu kaybeder olaylara bakış şeklinde. Yoğunluğunu kaybettiği zaman daha hafif bir şekilde esasında çok daha güzel bir şekilde hayatını yaşar ve bence bu çok değerli bir şey. Biz bunu deneyimledik yani, sen de ben de bunu deneyimledik. Eskiden çok üzüldüğümüz şeylere artık eskisi kadar üzülmüyorsun. Eskiden çok sinirlendiğin şeylere eskisi kadar sinirlenmiyorsun.
Çünkü artık görme alanın kalmadı. Yani senin algıların değiştiği için o üzüldüğün şeyleri de görmüyorsun şu anda. Ya gerçekten aslında insanlara bu çok böyle uç noktalar geliyor ama eee, yani nasıl yaşamıyorsunuz bunları dersiniz ama bir kere denemekte fayda var diye düşünüyorum ben. Yani algıyı değiştirdiğin yerde O algının tekrarını yaşamıyorsun. Çünkü sen gerçekten orada herhangi bir yorumun yok, herhangi bir e, etkin yok. O yüzden orayı e, bir daha zaten sistem sana getirmiyor yani.
Evet yani
Artık üzülmüyorum diye bir şey yok. Artık onları görmüyorsun.
hmm,
Çünkü senin e, frekansın ya da senin oradaki e, duruma bakış açın değişti. Yani böyle bakıyordun, bu tarafa geçtin. Ve bu tarafa geçince aa bunun farklı bir yüzü varmış diyorsun yani.
evet. Esasen kabul etmediğin her şeyin tam tersini e, düşünür, onu kabul ettiğin zaman, yani kabul etmediğin şeyin tersini kabul ettiğin <laughs> zaman e, sanki oluyor yani. Bu bu kadar kolay değil belki ama her zaman.
Ya hayat zaten Yani hayat zaten kabuller üzerine geçiyor. Çünkü hayatın sisteminin işleyişinin gerçekten mükemmel bir ilahi sistem olduğunu ve mükemmel hiçbir boşluğun olmadığını, her şeyin yerli yerinde olduğunu, Burcu'nun bu anda şu anda burada oturmasının, evrenin şu anda orada oturmasının arasında hiçbir e, boşluk olmadığını bilebilmek ve bunun içerisinde bunu bilerek e, durabilmek çok değerli.
Evet. Evet. E, bence de çok değerli.
İlk önce birazcık sistemi bir şey yapmak gerekiyor yani.
Yani ben şeyi çok seviyorum. Bu bana çok iyi hissettirmişti. Hani şu anda mesela elimde çay varsa o ça- benim çayı istediğim için çay var. Yani her şey kabulü senin sonucun, yani sonuç sonu, yani şu anda ne oluyorsa senin istediğin şeyin bu olduğunu bilmek, kabul etmek en hmm, evet evet o çok.
Evet. Kabul etmek en büyük özgürlük gibi geliyor aslında. Çünkü hiçbir şey sorgulamaya artık şeyin kalmıyor. Yani sorgulayıp yargılayıp bu iyi bir kötü diyebilme özelliğini ortadan kaldırıyor. Çünkü her şeyin senden var olduğunu, her şeyin senin bir düşüncenin ve senin bir algının sonucu olduğunu biliyor.
Bu da biraz önce esasında kuşkucu olun tam tersi oluyor esasında, her şeyden emin ol, oluyor. İşte videonun <laughs> başlangıcı kuşkucu ol, sonu da emin ol.
İlk önce bir kere kuşku edeceksin ama. Ama ilk önce bir şeyi evet. Evet, ilk önce bir şeyden yani bu dünya sisteminden bir kere kuşkuda bulunacaksın. Yani burada bir terslik var diyebilecek yani içinden böyle gelecek ve sen buna kulak vereceksin. Yani bu gerçekten çok e, özel bir e, nokta. Bunu bir kere kuşkuyla bakıp ya gerçekten burada bir şey var mı diyebilme içgüdüsü çok farklı ve ondan sonra zaten senin kabullerin ortaya çıkacak. Bir kere kuşkucu olduktan sonra, bu dünyaya kuşku duyduktan sonra ama.
Evet.
Bu dünyaya bir kere kuşku et, sonra kendine olan kabullerine geç.
Gerçek sana gerçek sana uyanış başlıyor ondan sonra.
Evet, her şeyi kabul etmekten mi geçiyor diyor insanlar yani konuştuklarımız zaman. Her şeyi kabul ettiğin zaman düzelecek mi bu sistem diyorlar. Aslında sistemin hiçbir bozukluğu yok. Sistemde bozuk olan bir şey yok. Sistemde sadece ileri götürülebilecek bir bilinç seviyesi var. Ve o bilinç seviyesi içerisinde durabilen bir insan hali var. Ve o insan halinin dünya içerisindeki varoluşu var. Gerçekten çok derin, gerçekten çok hassas. Ee, bazı zamanlar insanların böyle beyninin yandığı noktalara temas ediyor. Ama gerçeklik şu ki e, ilk önce bir kere bu dünyaya şöyle bir karşıdan bir kuşkucu gözle bak. Sonra gerçekler önüne aslında patır patır açılıyor yani.
Kendi dünyanı ilk başta kuşkucuyla yaklaşabilirsin.
Evet. Sorgula.
So-
Kendi dünyanı bir sorgula. Zaten bunu sana sistem mutlaka sorgulatıyor. Yani ya bir şey yaşıyorsun, ya bir şey geliyor üzerine, ya bir ölüm yaşıyorsun, ya bir ayrılık yaşıyorsun, ya bir yokluk yaşıyorsun. Mutlaka bir şey gelip sana sorgulatmak için seni arkadan teşvik ediyor. Ama sen orada eğer ki gerçekten buna ya bir dakika ben nerede yanlış yapıyorum dediğin noktada farklı bir bakış açısına geçtiğin zaman değişiyor olay. Ama tekrardan aynı şeyin, aynı döngünün, aynı dünyanın içerisinde ya bu da olur geçer, ben bir de bunu deneyeyim, bir de burada çabalayayım, bir de şöyle yapayım, bir de böyle yapayım dedikçe o alanı kapatmış oluyoruz aslında yani.
Doğru.
Başka bir alana geçiş sağlayabilmek için bilinç seviyesinde ve algıda ilk önce olduğun yere bir ses vereceksin. Yani ses geldiği zaman bir kulak vereceksin. Dinlemek o yüzden çok önemli. Gerçekten her şeyin başı dinlemekmiş arkadaşlar. Ee, ben bunun eşsiz bir öğreti olduğuna şahit oldum. Dinlemek çok önemli. Dinledikten sonra dinlediğin şeyi aktarabilmek çok önemli. Konuşabilmek çok güzel. Sesini duymak çok güzel. Ee, çünkü emin olun e, sesi gelen her şey diridir, her şey yaşar. Çünkü insan kelimelere nefes verir ve o nefeslerin sonucunda o kelimeler e, yaşar hale gelir. Yaşamadığı bir şeyi insan konuşamaz. Ee, böyle.
Bu videoda böyle şimdilik sonlansın. Dinleyen herkese teşekkür edelim.
Evet,
Bakalım daha nice videolarda görüşmek üzere diliyorum.
aynen. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.